Saygıdeğer efendiler, burada bir an durarak bakışlarımızı İstanbul'a çevirelim. Damat Ferit Paşa hükümetinin her türlü düşmanla ortak olan silahla sonuç alma planı uygulamada başarı kazanamamıştı. İç isyanlara karşı koyduk ve direndik. Yunan taarruzu en sonunda bir hatta durdu. Yunanlıların ondan sonraki hareketleri de sınırlı alanlar içinde kaldı. İç isyanlara ve Yunan cephesine karşı ciddi tedbirler almakta olduğumuz görülüyordu. İçeriden ve dışarıdan gelen silahlı hücumların özellikle Ankara'daki milli hükümeti sarsamayacağı anlaşılıyordu. Bu itibarla İstanbul'un silahlı saldırı politikası iflas etmiş bulunuyordu. Bunu değiştirip yeniden uzlaşma politikasına döner gibi görünerek bizi içeriden yıkma politikası gütmenin daha yararlı olacağına inandıklarına hükmedilebilirdi. Tıpkı 1919 Eylül'ünde Damat Ferit Paşa'nın birinci çekilmesinden sonra Ali Rıza Paşa kabinesinin gelmesiyle olduğu gibi, görünüşte bizim için yumuşak sanılan bir politikayla bizi içten yıkma teşebbüsü yenilenecekti. Bundan sonraki mücadelelerimizde İstanbul vasıtasıyla yapılan iç ve dış teşebbüsler, bizi güçsüzlüğe düşürecek telkinler ve Yunan ordusuyla olduğu kadar fakat anlaşılması ve anlatılması daha güç şartlar içinde içerideki bozgunculara karşı uğraştığımız da görülecektir. İstanbul'da hükümetin başına Tevfik Paşa getirildi. Kabinede Dahiliye Nazırı olarak Ahmet İzzet ve Bahriye Nazırı olarak Salih Paşalar bulunuyordu. Tevfik Paşa kabinesi derhal bizimle temas ve ilişki kurmak istedi. Bu görevi esas itibariyle Ahmet İzzet Paşa üzerine aldı. Saray Kurmay heyetinde bulunan bir subay, Ahmet İzzet Paşa tarafından bazı notlarla Ankara'ya gönderildi. Bu notlarda eskisine bakarak daha elverişli şartlarla söz gelişi İzmir'de Osmanlı hakimiyeti altında Yunanlılar tarafından özel bir yönetim kurulmasının kabulü gibi şartlarla bir barış yapma ümidinde bulundukları ve her şeyden önce İstanbul hükümetiyle bir uzlaşmaya varmanın önemli olduğu bildiriliyordu. Ahmet İzzet Paşa'nın ve içinde bulunduğu hükümetin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve hükümetinin nitelik ve yetkilerinden haberdar olmadıkları, hala İstanbul hükümetini sürdürmeyi ve bu yolla millet ve memleketin kaderiyle ilgili sorunları çözmeyi düşündükleri görülüyordu.
Ahmet İzzet Paşa'ya ve Tevfik Paşa'ya kabinesine durumu bildirmek ve kendilerini aydınlatmak maksadıyla gereken bilgi ve görüşleri etraflı olarak yazdırıp Ankara'ya gelen özel memura verdik ve kendisini 8 Kasım 1920 tarihinde İnebolu'ya doğru yola çıkardık. 12 Kasım 1920 günü Zonguldak'tan Yüzbaşı Kemal imzalı kısa bir telgraf aldım. Bunda şifreli bir telgrafı çekmek üzere İstanbul'dan gönderildim deniyordu. Söz konusu şifreli telgraf, Dahiliye Nazırı İzzet Paşa'nın imzasını taşıyordu. İstanbul'da 9 Ekim 1920 tarihinde yazılmıştı.